Peki arkadaşlar işte bu önemli. Bakın A Y T matematikteki en önemli soru tarzlarından bir tanesi. Kesirli bir ifade verdi size. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir dedi. Kesirli verdiği zaman ne yapacağız? Bak paydaları eşitleyeceğiz. dördü de sol tarafa alacağız. X'in altında bir var. dördün altında bir var. Paydaları ne yapıyorum? Eşitliyorum bak. Geldim buraya x yazdım. bir yazdım. X yazdım. Bak burası x kare yaptı. Burası eksi bir yaptı. Bunların paydası x bu arada. Burada da dört x bölü x var. Sağdaki malzemeyi sol tarafa alırsan karşına şöyle bir şey çıkar. X'in karesi eksi dört x eksi bir bölü x eşittir sıfır çıkar. Kesirli bir ifadenin cevabı sıfırsa demek ki ne diyorsun? Demek ki üst taraf demek ki üst taraf ne olacak? Sıfır olacak. Peki köklerinden biri diyor. Arkadaşlar burada mecbur ne yapacağız? Delta yöntemini yapabilirsin. Kökler toplamından da gidebilirsin. Hemen bak deltayı çıkartıyoruz. Deltamızı yazıyoruz. B kare, bak eksi dördün karesi, artık biraz seri olacaksın. B kare eksi dört çarpı A çarpı C. on altı dört daha deltamız kaç yaptı? yirmi yaptı. Kökleri nasıl buluyorduk? Şöyle farklı renkte bir kalem alayım. Arkadaşlar kökleri nasıl yapıyorduk? Köklerde eksi B yapıyorduk. Hatırlıyoruz. Bak eksi B. B harfimiz kaç? B harfimiz eksi dört. Eksi B dersen artı dört yapar. Eksi kök yirmi. Tamam mı? Bölü iki A. Yani iki. Öbür kökte bunun nesiydi? Bunun artılısıydı. X iki eşittir dört artı kök yirmi bölü iki. yirmi nedir? yirmi dışarıya iki kök beş olarak çıkar. Sadeleştirirsen köklerden bir tanesi iki eksi kök beştir ya da iki artı kök beş olur. Günün en tehlikeli sorusu bu. O zaman bizden köklerden bir tanesini istediği için cevabımız nedir? Denizli'dir.